Adamı geldi.
Barbar rakı getir, susuz olsun.
Ayıp, ayıp.
Aleko'nun sağ kolu da geldi. Hiç tanıyamamışız.
O kadar da güveniyorum.
Şafak!
Toprak! Gidelim Gülsüm bacı.
Yurdun her yerinden ileri gelenler Erzurum'a gidecekmiş. Kemal Paşa büyük bir toplantı tertip edecek arkadaşlar. Buradan direnişi tek elde toplama kararı çıkacağı söyleniyor.
Şefik Bey!
Hoş geldin Gülsüm bacı.
Hoş bulduk.
Muvaffak olabildin mi?
Konvoy yarın hareket ediyor. Kaymakamlıkta çalışmaya başladım. Bundan böyle her şeyi öğrenebileceğiz.
Bu çok iyi işte. Çok iyi. Bundan sonra bütün haberleri alacağız.
Kaymakamım, evinize bırakayım sizi.
Ben korkak mıyım Ömer Çavuş?
Siz kimseye kulak asmayın kaymakamım.
Korkaksın.
Lan terörist!
Ulan!
Dinlemeyin serserileri kaymakamım. Gidelim.
Gördün mü? Ağzını açıp cevap bile veremedi.
Ömer Çavuş. Ben bu duruma daha ne kadar dayanacağım? Sevdiğim herkes benden bir bir uzaklaşırken ben bu oyunu daha ne kadar oynayacağım?
Bunlar yok olana kadar kaymakamım.
O zaman bu işi artık bitirelim. Bu gece oyun olmayacak.
Kaymakamım, sakın şimdi böyle bir şey yapmayın. Sakın!
Neredesin bre Korimo? Bütün gece seni bekledim.
Bir iki işim vardı. Onları hallettim Mary.
Keşke bir haber verseydin. Ortalık çok karışık.
Bak Mary. Bir süre böyle olacak. Beni hep anladın. Şimdi de anla, tamam mı?
E ama eskiden... Sen hep anlatırdın derdini yavrumu. Bu defa değişik.
Akusa mukala. Bana bakın. Dikkatli olun.
Selam oğlum.
Yarın sabah her şeyi öğreneceksin. Beni unutma. Aleko, bu gece Karapoşu yok. Kaymakam Cemal var. Çerkez kaymakam var. Ne yapıyorsun Ömer Çavuş?
Bunu yapmanıza müsaade edemem.
Aleko bu gece ölecek. Sana emrediyorum. Çekil yolumdan Ömer Çavuş.
Ben yaşlı bir adamım kaymakamım. Kulaklarım bu geceyi işitmiyor.
Ben zaten ölümü göze aldım.
Ne uğruna kaymakamım?
Başkalarının gözünde korkak olmaktansa.
Siz korkak değilsiniz kaymakamım. Vakti gelince bunu herkes görecek. Gülsüm de.
Gülsüm.
Biliyorum çok zor. Ama dayanmalısınız. Bu hadise artık sizi aştı kaymakamım. Siz bize lazımsınız.
Kim var orada? Girdi biri. Kim? Kimsin?
Ecelinim. Canını alıp gideceğim.
Yapma. Yapma. Lütfen yapma. Yapma yapma lütfen. Aa. Aa İslam'ım. Kabusmuş.
Kaymakamım, atı ben yerine götürürüm. Cemal, evladım. Bu diyarlar senin gibi bir yiğit görmedi. Sen herkes için umut oldun Cemal.
Bedeli yalnızlık oldu Ömer Çavuş.
Cemal, sen yalnız değilsin.